Bismillah, ellezine ol kimseler ki ye'kulûne riba, faiz yiyorlar. La yekumûne, onlar kabirlerinden kalkmayacak. Bak, ellezine ye'kulûne riba la yekumûne illa kema yetehattabuhu şeytanu minel mes. Şeytan çarpmış, deliler gibi kalkacak. Nasıl dünyada bir adama şeytan çarpar, böyle deli olur, sarı hastası aklı başında değil, ona buna saldırır. E, e, yolunu düzgün yürüyemez, sağa sola devrilir. Bu şekilde deli, e, ak, aklı noksan, ne yapacağını bilmeyen rezil bir halde mahşere dikilecek. Bak, bir riba, bir faiz yemek insanı Allah'ın huzurunda, enbiyanın huzurunda, bütün melaike izamın huzurunda, bütün salihlerin, şehitlerin huzurunda nasıl bir rezil duruma düşüyor. Yani insan şu dünyada anasına, babasına, kardeşine, mahallesindeki komşusuna rezil olmamak için bazı fiillerin, işlerini gizliyor. Düşün, mahşerde Adem Aleyhisselam'dan kıyamet sabahına kadar bütün insanlar yaratılmış. Melekler saf saf, efendim bütün insanları çevirmiş. Bütün enbiya izam orada, bütün Allah dostları, alimler orada. Deli gibi kalkıyorsun. Rezil, rüsvay bir şekilde kalkıyorsun. E değer mi yani? Yediğin faiz değer mi? Ne götüreceksin yani bu dünyada? Faizden dolayı belki on lira, yirmi lira kazanıyorsun. Biraz daha efendime söyleyeyim kaliteli bir hayat yaşıyorsun. Mal olarak biraz daha fazla mala sahip oluyorsun. Fakat muhterem kardeşlerim, insana biraz aklı maat lazım. A- ahiret aklı lazım. Şu dünyada en zengininden en fakirine kadar toprağın altına girdiği zaman bir kum tanesi götüren yok. Bunu görüyorsun, biliyorsun. Yani ne zaman bunu anlayacağız? Şimdi anlamıyorsun, öteliyorsun. Ha, boş ver hoca konuşsun dursun. Yani sen toprağın altına girince o zaman mı anlayacaksın? Azrail Aleyhisselam canını almaya gelince o zaman anlayacaksın. Rabbena ahirna mı diyeceksin? Ya Rabbi benim ömrüme biraz müsaade et, biraz tehir et. Biraz daha ömür ver. Yetmedi bana. Çok yanlışlarım var. Ölüm meleği geldiği zaman cennet cehennemi görüyor. Kur'an'ın, peygamberin, Kur'an ve peygamberdeki çıkan hükümleri anlatan hocaların her dediğinin doğru olduğunu orada anlayacak. Tam ölüm anında. Ölüm anında herkes anlayacak. Azrail Aleyhisselam insanın canını kabzetmeye başladığı zaman artık insana dünya perdeleniyor, ahiret perdesi açılıyor. Cemaat-i Müslüm, bu ayetler bizde kalbimizde bir tesir yapsın. Hiç mi Allah korkusu yok bizde? Tamamen Allah'ı unutarak mı yaşayacağız? Biz Müslümanız. Gavur gibi yaşamak bize yakışmaz. Bismillah, elem ye'ninillezine amenu en tahşa kulubuhum. Allah şikayet ediyor, bize soruyor. Ey müminler, ey Müslümanlar, Kalpleriniz, kalpleriniz Allah'ın huşusundan, Allah korkusundan, haşyetinden yumuşama zamanı gelmedi mi? Allah'a yönelme zamanınız gelmedi mi?